Tarih deyince genelde insanların aklına savaşlar gelir. Ve hatta bazıları için tarih sıkıcı bir savaşlar kronolojisidir. Bu görüşler elbette doğru olmasa da savaşlar toplumları dolayısıyla tarihi etkileyen mühim gelişmelere ve sonuçlara sebep olması nedeniyle tarih içerisinde mühim bir yer işgal etmektedir. Pastörize Tarihin bu bölümünde Türk tarihinin iki büyük hükümdarının büyük sonuçlar doğuran harbini konuşacağız. Sultan Murad-ı Hüdavendigar'ın vefatı sonrasında 1389'da tahta geçen Sultan Bayezid, Anadolu'daki birçok beyliği egemenliği altına aldı. Osmanlıların önemsediği ve kurulduğu coğrafya olan Anadolu'da Türk siyasi birliği kurmaya uğraş veren Osmanoğulları, Yıldırım Bayezid Saltanatı'nda bir hayli gelişme kaydetti. 1396'da Haçlılara karşı kazandığı Niğbolu Zaferi gibi birçok mühim ve etkili zafer kaydeden Yıldırım Bayezid, 1394 ila 1402 yıllar arasında da Doğu Roma'nın başkenti Konstantinopolis'i kuşattı. Bu 8 yıllık kuşatmadan bir önceki videomuz olan Tarihte Nedir'in 3. bölümde detaylıca konuştuk zaten. Merak edenler üstteki karttan erişebilirler. Bu süreçte Orta Asya'nın en büyük hükümdarlarından Timur ise Maveraünnehir'deki dağınık Türk ve Mogol boylarının bir araya getirerek büyük bir devlet kurdu. Timur 1399 yılında Hindistan seferiyle Kuzey Hindistan'ı ele geçirdi. Ardından batıya yönelerek Bağdat'ı aldı ve Karakoyun hükümdarı Kara Yusuf tabi olduğu Celayir Sultanı Ahmet Celayir ile birlikte 1. Bayezid'e sığındı. Timur Azerbaycan bölgesinde verdiği oğlu Miran Şah'ın akli sağlığının bozulması ve karışıklıklar çıkması nedeniyle 7 yıl harbi olarak adlandırılan 3. Batı seferine çıktı. 1399-1400 kışını Karabağ'da geçiren Timur, Pasinlere geldiği esnada Anadolu beyleri kendisine sığındı ve Bayezid tarafından alınan topraklarının geri verilmesini talep etti. Timur, ya o bak arada şöyle mühim bir mesele var.
Bak sen.
Aslında bu iki hükümdar arasında bir sürekli bir şey var. Bir ortak bir hedef var. Aynı bölgeleri aslında istiyorlar, biliyor musun? O civarda.
Bu mektuplaşan bunlar mıydı?
Evet. Ama mektuplaşmalar çok doğru mu değil mi? O biraz çok tartışmalı bir konu ya. Bazıları diyor şey var.
Kesinliği belli değil mi yani? Var mı öyle bir şey, yok mu?
Evet, o var galiba öyle mektuplar ama mektupların doğruluğu konusunda hala bir sıkıntılar var galiba.
Konuş.
Ben şimdi net hatırlamıyorum.
Birbirine bayağı laf soka soka şey yapıyorlar.
Çok sağlam, çok sağlam sözler söylüyorlar. Bayezid falan mesela. Ya okuduğuma göre şey diyordu mesela. Timur diyor ki sen diyor Haçlılarla gaza ettiğin için biz sen dokunmazdık, haddini bil diyor Bayezid'e. Ben zaten seninle savaşmayı çoktandır bekliyordum diyor. Sen benim üzerime gelmezsen ben senin üzerine geleceğim diye. Gidiyoruz işte de işte pek.
Ne başarılı mıyız?
Çubuk nerede? Bak bakayım, çubuğu bul bakayım burada. Dur, Ankara. Timur, Akkoyunlu hükümdarı Karayülük Osman Bey ile Erzincan emiri olan Mutahharten'i siyasi vaatleriyle kendi safına çekti. Birinci Bayezid ise Mutahharten'e tekrar kendisine tabi olmasını ve vergisini vermesini istedi. Timur ise Bayezid'e Haçlılara karşı cihadı nedeniyle saldırmadığını ve haddini bilmesini, kendisini savaşta zorlamamasını tembihledi.
Peki ne olsa beğenirsiniz? Birçok düşmanını mağlup etmiş koca sultan bu sözlerin altında kalamadı ve Timur'u harp meydanına davet etti. Timur bunun üzerine Sivas Kalesi'ni ele geçirdi. Buradan Suriye tarafına hareket etti. Bayezid bu esnada tekrar Mutahharten'den Erzincan ve Kemah'ı geri aldı. Mutahharten'in ailesini esir aldı. Timur Beyazıt'tan Kemah ve çevresini teslim etmesini, şehzadelerinden birisini kendisine rehin vermesini, kendisine tabi olmasını, Anadolu beylerinin topraklarını geri vermesini ve Kara Yusuf ile ailesinin teslim edilmesini talep ederken Yıldırım çok da bir şey etmeyen bu istekleri ısrarla reddediyordu. Timur Kemah kalasını 1402'de geri aldı. Timur ve Bayezid arasındaki sert mektuplaşmalardan sonra iki ordu da muharebe için yola koyuldu. Muharebe kararı alındıktan sonra Bayezid ordunun toplanması için Anadolu ve Rumeli'ye fermanlar gönderdi. Bunun yanında Timur'un ordusuyla mücadele edebilmek için mevcut kuvvetine yeni askerlerin alınmasını emretti. 1402 baharının başlarında Balkanlardaki Osmanlı faaliyetleri durdu. Hem Hristiyan hem de Müslümanlardan toplanabilen her asker aceleyle Anadolu'ya sevk edilmeye başlandı. Muharebe için Bursa, İznik ve İzmit bölgelerinde toplanan Osmanlı ordusu tüm hazırlıklarını tamamlayarak İzmit, Bolu, Gerede ve Ankara ile Bursa Gevye, Beypazarı ve Ankara güzergahlarını takip eden iki kolla Haziran'ın ortasına doğru harekete geçti.
Bütün şeyi dolaşmışlar zaten.
Bayağı bütün memleketi dolaşmışlar. O kadar bir ordu yani, anladın mı?
Zaten bir orduyu diğer ilçeden takip ediyorlar değil mi?
Evet. Osmanlı ordusu 1402 Haziran ayının sonuna doğru Ankara etrafında tüm birlikleriyle birlikte çadırlı ordugahlarını kurdu. Timur'un ordusunun ise henüz Sivas çevresinde olduğu ve Tokat üzerinden hareket edeceğini istihbaratı alındı. Bayezid Ankara'yı bir üs merkezi olarak kullandı. Ordusunun ağırlıklarını burada bırakarak Timur'u karşılamak amacıyla orta yol güzergahını takip ederek doğuya doğru hareket etti. Bayezid Sadrazam Çandarlı Ali Paşa ve devlet erkanını Ankara'da bekleyip Bayezid Sadrazam Çandarlı Ali Paşa ve devlet erkanının Ankara'da bekleyip muharebeyi bu mevkide yapma tavsiyesini kabul etmedi. Çoğunluğu piyade olan Osmanlı ordusu muharebeyi dağlık bir alanda yapmak amacıyla Kızılırmak'a geçerek Kadışehri, Artıkova ve Akdağ Madeni bölgesine hareket etti. Osmanlı ordusunun Tokat ve Amasya bölgesindeki kuvvetleri Timur'a karşı Sivas'ın doğu ve kuzeyini, Akdağ ve Yıldız Dağı'ndan geçen bütün güzergahlarını kontrol altına alarak savunma konumuna getirdiler. Timur, Karabağ'da karşıladığı zaman emrindeki ülkelere haberciler yollayarak bahar ayında bütün ülkelerden askerlerin kendi ordusuna katılmasını emretti. Muharebeden önce arazi, yol, geçit, iaşe ve Osmanlı ordusu ile ilgili konularda ayrıntılı bilgiler toplandı. Timur, güzergah hakkında aldığı bilgiler üzere herhal iaşe ve lojistik konularını istişare etti. Halihazırda belirlenen yol Timur'un ordusunun iaşe için uygun değildi. Ayrıca önceden görüşülen güzergahta Yıldırım kuvvetlerinin bulunduğu haber alınmıştı. Timur kuvvetleri derhal daha münasip olan güneydeki Kızılırmak Vadisi'nden batıya doğru hareket etti.
Timur'un ordusu bu harekat esnasında Bayezid'in ordusunun yanında kısa mesafeli bölge bölge ilerleyerek tedbirli bir şekilde hareket etti. Timur Osmanlı topraklarının içerisine girdikçe Bayezid'in kendisine saldıracağını düşünerek onun üzerine çekmek amacındaydı. Timur'un ordusu Sivas'tan Kayseri'ye kadar olan yaklaşık 150 kilometrelik mesafeyi atlı bir şekilde kısa yürüyüşlerle yaklaşık 6 günde kat edip orada toplandı. Kayseri'de 4 gün kalan Timur buradaki yeni mahsul toplatarak kendi ordusu için kullandı. Bakın, Timur burada çok akıllıca bir şey yaparak düşman ülkesindeki taze erzakı ordusunun istifadesi için kullanmış. Bugünkü gibi motorize araçlar ve lojistik etkenler olmadığı için 15. yüzyılın başı gibi erken bir tarihte böyle fırsatları yakalamak çok mühim. Hele hele böyle merkezden uzakta ve büyük sefer teşekküllerinde. Timur kuvvetlerinin ilerleyişi ve bazı ufak çarpışmalardan sonra muharebenin tarihi konusu tarihçiler tarafından tartışma konusu olsa da iddialara göre muharebenin 16 Haziran ile 5 Ağustos arasındaki 50 günlük süre içerisinde gerçekleştiği tahmin edilir. Bunlardan Şerafettin Ali Yezdi muharebenin 20 Temmuz Perşembe günü yapıldığını yazar. Bu iki ismi kaynak alan Hoca Saadettin Efendi, Ömer Halis Bıyıktay, Yılmaz Öztuna gibi tarihçiler de aynı tarihi kabul eder. Aşık Paşazade ise muharebenin Cuma namazı kılındıktan sonra başladığını belirtir. Aşık Paşazade'nin belirttiği Cuma gününün muhtemelen 21 Temmuz yani 20 Zilhicce olduğu düşünülür. Wittek ise bir eserinde 18 Temmuz Salı gününü kabul ederken bir başka eserinde 28 Temmuz Cuma gününü verir. Muharebenin sabah 6 ile akşam 21 saatleri arasında gerçekleştiği ve yaklaşık 15 saat sürdüğü tahmin edilir. 15 saat savaş. Ahmet ne diyorsun kardeşim? 15 saat savaşabilir misin?
<laughs> Ben uyurum herhalde, yeter herhalde.
Kardeşim başımızda Yıldırım Bayezid.
Beni öldürün arkadaşlar, çok yoruldum.
Ya ölür zaten. Ölürsün yüksek ihtimalle yani 15 saatten sonra ayakta kalmak mümkün değil. Acaba ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum mesela.
Hiç oturmuyorsun değil mi? Full kılıç kalkan geleni kesiyorsun.
Oturuyorsundur bir yerden sonra mecburen. Ölüyorsundur <laughs> ihtimalle yani.
Evet, artık kılıcı artık şey yaparsın.
Oturmasan da. Tabii tabii.
Öyle şey olur mu canım ya?
Öndeki 50 günde daha o savaş süreci var bu arada. Ara ara çarpışıyorlar. Osmanlı ordusu İsmail Hakkı Uzun Çarşılı'ya göre 70 bin, Ömer Halis Bıyıktay'a göre 74 bin, Solakzade'ye göre 90 bin, Hoca Saadettin Efendi'ye göre 90 bin, İdris Bitlis'e göre 90 bin, Hammer Purkstal'a göre 120 bin, Aşık Paşazade ve Neşri'ye göre 130 bin ve Hayrullah Efendi'ye göre 300 bindir. Timur'un Ankara Muharebesi'nden sonra yazdığı fetihnamede de Osmanlı kuvvetlerinin 70 bin atlı ve yayadan oluştuğu belirtilir. Timur kuvvetleri ise Ömer Halis Bıyıktay'a göre 140 bin, Ernest Lewis'e ve Alfred Rambaud'a göre 200-300 bin, Katip Çelebi'ye göre 700 bin, Saadettin Efendi ve Hammer'e göre 800... Oğlum 140 binden 840 bine nasıl çıktı ya?
Harbi oğlum, bu nasıl bir tahmin aralığı?
Vay be. Ve Hayrullah Efendi'ye göre 850 bindir. Bence biraz abartmışlar ama. Yılmaz Öztuna Rambaud'un görüşünü desteklediğini ve en makul rakamın 250 bin olduğunu kabul eder.
Harbiden oğlum, diğerleri abartmış.
Bence de öyle. Bence de öyle. 840 bin.
800 1 milyona çıkmışlar artık.
Abi 800 bin milyona yakın asker nerede bulacak? Bayezid yanlardan ve arkadan bir saldırıya uğramamak amacıyla düşmanın süvari kuvvetlerinin Osmanlı birliklerinin cephesine gelecek veya düşman hareketinin takip ederek hızlıca cephe alınabilecek bir alana muharebe için seçti.
Bu nedenle ordu cephesi Melikşah köyünün hemen güney kısmına bakacak şekilde konuşlandırıldı. Yeniçerilerin tuttuğu yer yüksek olmasının yanı sıra tahkim ve savunma için uygundu. Muharebe alanında Osmanlı ordusunun 10.000 kişilik Yeniçeri birliklerinin önünde azaplar ve tımarlı sipahilerden oluşan merkez kuvvetlerine Bayezid kumanda ediyordu. Sadrazam Çandarlı Ali Paşa, Mustafa Çelebi, İsa Çelebi ve Musa Çelebi onun yanında ve arkasında yer alıyordu. Sağ cenahta Kara Timurtaş Paşa komutasındaki Anadolu Eyalet askerleri ve onların sağında okçular vardı. Yine Bayezid'in kayınpederi de olan Sırbistan despotu Stefan Lazareviç'in kumandası altında tamamı zırhlı ve siyah giysili 20.000 asker de sağ cenahta bulunmaktaydı. Sol cenah ise Süleyman Çelebi komutasındaki Rumeli askerlerinden meydana geliyordu. Bunların gerisinde ise Kara Tatarlar ve ihtiyat kuvvetleriyle Mehmed Çelebi yer alıyordu. Sadrazam Çandarlı Ali Paşa'nın girişimiyle Anadolu ve Rumeli'den toplanan Cerehor adıyla anılan bir askeri birlikte muharebede yer alıyordu. Bu muharebe için Osmanlılar büyük ve ivedi hazırlıklar yapmıştı. Karşılarında Altın Ordu'yu Delhi'yi yenmiş koca bir Orta Asya ordusu vardı. Osmanlılar buna göre asker sayısını arttırmaya çalışmış, Anadolu'da ve Rumeli'de yeni birlikler oluşturmuştur. Timur ise Ankara Kalesi'nin kuşatmasını kaldırdıktan sonra ordusuyla kuzeye ilerledi ve nehrin karşı yakasındaki Çubukçay Ovası'nda kampını kurdu. Bu sayede ordusunun su ihtiyacını da temin etti. Ayrıca civardaki çeşmelere, Çubukçay'ın Kızılcaköy, İncesu ve Bent derelerine zehir dökerek Osmanlıları susuz bırakırken bölgedeki çeşme, sebil, kuyu, sarnıç, tarla değirmen, depo sürü ve çiftlikleri Bayezid'in kullanılmaması için tahrip ettirdi. Görüldüğü üzere harp sürecinde fazlaca istihbarat faaliyetleri ve sabotajlar gözlenmektedir. Timur ordusunun Çubuk Ovası'ndaki savaş düzeninde merkezde yer alıyordu. Sağ cenahta Miran Şah, onun yanında tamamıyla zırhlı süvari birlikleriyle Muhammed Mirza, Pir Muhammed, Şeyh Nurettin, Ali Sultan, Ali Kavçin, Emir Mübeşşir ve Mutaharten vardı. Sol cenahta ise yine Timur'un oğlu Şahruh, Halil Sultan, Emirzade Rüstem, Sultan Hüseyin, Emir Süleyman Şah, Emir Şahmelik, Emir Burunduk, Sevincek Bahadır, Devlet Timur, Emir Musa ve Emir Bisteri vardı. Hindistan'dan getirilen zırhlı 32 savaş fili ise Buga komutası altında ordunun önünde yer alıyordu. Birbirlerine zincirlerle bağlanan bu fillerin sırtlarında bir kule bulunur ve bu kulelerden düşman askerlerine oklar ve ateşler atıldığı rivayet edilir.
Filin üstünde mi?
Evet. Meydanı Cenk. Mehter vuruyor tarih. 28 Temmuz 1402 sabahında Bayezid ordusunu organize etti. Osmanlı sancakları açıldıktan sonra Bayezid ordusunun sadakati ve başarılarından bahseden bir konuşma yaptı. Timur da ordusunun düzenini sağladıktan sonra her muharebe öncesinde yaptığı gibi iki rekat namaz kıldı ve onun emrinden sonra nefir, borgu ve nakkar sesleriyle birlikte muharebe başladı. Bak yine mehter atıflar var.
İlk olarak Timur'un ordusunun sağ cenahındaki Ebu Bekir Mirza komutasındaki birlikler ok saldırısıyla atak yaptı. Cihan Şah ve Karayülük Osman Bey de muharebenin ilk hücumuna destek verdi. Bu saldırıyı Rumeli Tımarlısı askerleri karşıladılar ve Timurlular geri püskürtüldüler. Bir süre bu cenahtaki mücadele böyle devam etti ve daha sonra Osmanlı safındaki muharebeye başlayan Kara Tatarlar saf değiştirerek ön saflarındaki Rumeli askerlerine ok saldırısı yapmaya başladı. Bu durum Rumeli askerler üzerinde kötü bir hale sebep oldu. Mehmed Çelebi umumi ihtiyat kuvvetleriyle sol cenahta Timurlara karşı saldırı yapmasına rağmen durumu düzeltemedi. İki ateş arasında kalan Osmanlı sol cenahı kuvvet dengesinin Timurlar lehine değişmesiyle birlikte bozularak geri çekilmek zorunda. Böylece Osmanlı sol cenahı yarı yarıya eksildi ve bu durum Osmanlıların maneviyatı üzerinde olumsuz bir etki bıraktı. Moğollar, Türkmenler, Kürtler, Karakoyunlular, Tatarlar ve Kara Tatarlar saf değiştirdikten sonra Osmanlı sol cenahının arkasından saldırmaya başladılar. Bu cenaha Timurlular tarafından yapılan saldırılar Osmanlılarca ancak öğleye doğru Bahadırtepe önlerinde durduruldu. Böylece Timurlular muharebenin bu aşamasında gerilere doğru çekilen Osmanlı ordusunun sol cenahının arkasına kadar sokularak üstünlüğü ele geçirdi. Osmanlılar öğleye doğru merkezden bir genel hücum gerçekleştirdi ve Timur ordusu geriye püskürtüldü. Osmanlı sağ cenahı bu hücumlara karşılık verdi, Timur ise bozulan sol cenahını yeniden takviye etti. Timurların bu cenaha yaptıkları saldırılar Anadolu eyalet askerlerinin okçuları tarafından püskürtüldü. Sırp askerlerinin de bu savunmaya katılmasıyla birlikte karşı saldırıya geçen Osmanlılar Timurları güneye çekilmek zorunda bıraktı.
Ya.
Ancak Timur karşı bir hamleyle geri çekilen ordusunun birbirine bağlı zırhlı savaş filleri ve Maveraünnehir'den gelen zırhlı süvarilerle destekleyerek karşı saldırıya geçti. Timur öğleden sonra ise ordusunun yer alan Germiyan, Saruhan, Aydın ve Menteşe beylerine kendi sancaklarını açtırarak Osmanlı sağ cenahında bulunan Anadolu eyalet askerlerinin sipahilerini kendi saflarına çekti. Böylece Osmanlı ordusunun sağ cenahı da bozularak geri çekilmek zorunda kaldı. Bu durum üzerinde Osmanlı ordusunun merkez kuvvetlerinin etrafı açıldı. Merkezdeki Sırp birliklerinin mücadelesi ise Timur tarafından övgüyle karşılandı. Timur öğleden sonra ordusuna genel hücum emri verdi. Bu esnada Sadrazam Çandarlı Ali Paşa, Murat Paşa ve Yeniçeri Ağası Hasan Ağa en büyük Şehzade Süleyman Çelebi ile birlikte muharebe alanını terk ettiler. Mehmed Çelebi ihtiyat kuvvetleriyle gerçekleştirdiği hücumla Timur ordusunun sol cenahını bozdu. Ancak Timur daha sonra zırhlı Semerkant kuvvetleriyle bu cenahı takviye etti. Muharebeyi terk eden Süleyman Çelebi'nin peşine takılan Şeyh Nurettin ise başarısız bir kovalamadan sonra tekrar muharebe alanına döndü ve yaptığı saldırıyla Osmanlı sol cenahındaki Rumeli Tımar sipahilerini bozdu. Süleyman Çelebi ve Çandarlı Ali zarla zorla Rumeli'ni çıkmayı başarmıştı. Osmanlı ordusunda yalnızca Bayezid'in komutasındaki merkez kuvvetleri düşmana karşı başarılı savunma yapıyordu. İkindi vaktinden sonra Bayezid elinde kalan birkaç bin kuvvetle birlikte Çataltepe'ye çekildi. Timur Bayezid'i yakalaması için oğlu Şahruh'u gönderdi. Şahruh'un yanında Miran Şah, Sultan Hüseyin, Emir Süleyman Şah da kuvvetleriyle yer alıyordu.
Timur askerleri Çataltepe'nin etrafını sararken Bayezid ise tepedeki birkaç bin askerden oluşan kuvvetiyle kendini savunuyordu. Timur'un düşmanı takip etmek için dağılan kuvvetlerinin de gelmesiyle birlikte yaklaşık 70 bin askerden oluşan Timur kuvvetleri Çataltepe'yi abluk altına aldılar. Tepeye çıkmaya çalışan Timur ordusunun süvarileri ise Yeniçeriler veya sipahiler tarafından geri püskürtülmeye çalışıyordu. Bayezid güneşin batmasıyla birlikte düşman hücumlarının azaldığı bir vakitte elindeki yaklaşık 300 sipahiyle kuşatmayı yararak kaçmaya karar verdi. Bulunduğu tepenin kuzeydoğusuna doğru ilerleyerek Sığırlı Hacı istikametindeki düşman kuvvetlerinin oluşturduğu çemberi yarmaya başardı. Timur Bayezid'in kaçmaya çalışması üzerine Sultan Mahmud'u yakalaması için gönderdi. Bayezid'in bu girişiminde yanındaki askerlerin birçoğu sıcaktan ve susuzluktan dolayı hayatını kaybetti. Bayezid muharebe alanında yaklaşık 16 kilometre uzaklaşmayı başarsa da Mahmutoğlan'a geldiğinde atını tökezleyip düşmesiyle birlikte hamle yapamadan aldığı bir gürz darbesiyle Sultan Mahmud tarafından yakalanarak esir edildi. Musa Çelebi, Mustafa Çelebi, Kara Timurtaş Paşa ve Rumeli Beylerbeyi Hoca Firuz da Bayezid ile birlikte esir düştü. Sonuç: İki büyük Türk ve Sünni İslam hükümdarının ve komutanının bu dehşet verici savaşı Anadolu ve Osmanlı tarihi için çok önemli bir etken olmuş. Osmanlılar bu tarihten sonra 11 yıllık duraklama dönemi olan Fetret devrine giriş yapmıştır. Osmanlılar için neredeyse bir dağılma tehlikesi teşkil eden bu süreçte Anadolu'da sağlanan Türk siyasi birliği tekrar dağılmış, Timur idaresindeki Türkmen beyleri tekrar topraklarını ele geçirmiştir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.